Selamlar dostlar. Bugün sizlere Antrenmanlarla Geometri serisinin birinci ve ikinci kitabını, zaten toplam iki kitap var, onları tanıtacağım. Tabi bunların tanıtımı YouTube'da var ama hem içini göstermemişler hem de bu soruların tamamı çözümlü yeni versiyonu, birkaç sorusu da değişik. Yani elinizde diğeri varsa onu da kullanabilirsiniz. Diyelim şöyle başlayalım. Bu birinci seri ve sadece içinde üçgenler var. Doğru da açıdan başlamış. Böyle. Yani bir tane kalıp, onun örnek çözümü. Daha sonra da size bırakıyor. Biraz siz çözüyorsunuz. Sonra yeni bir kalıp, yeni bir örnekler. Burada yeni bir, yani o konuyla ilgili yeni garip bir soru kalıbı varsa onu veriyor, bir çözüyor önceden. Sonra size tekrar diyor ki buyurun çözün. Daha sonra yeni bir kalıba geçiyorsunuz. Hoca tatmin olunca yeni bir kalıp mesela. Böyle böyle devam ediyor. Yani burada sadece temel dövüş teknikleri var ve sadece yeni başlayanlar için uygun bir kitap. Yani içinde yeni nesil soru yok. Ve sorular temel seviye, yani eski neslinde zor soruları yok içinde, onu baştan söyleyeyim. Yani geometriye yeni başlayanlar, hani hiç test çözmedim, bilmiyorum, geometriye ilk defa elimi sürüyorum diyenler için uygun bir kaynak olmuş. Bu da herhalde internette yeni baskıları 100 lirayla 105 lira arasında değişiyor. Bunun ikinci serisi de şu kitap. Bu kitap da böyle çokgenlerden başlamış. Hatta bunun konularını göstereyim. Diğer kitaba gerek yoktu. Sadece üçgenler vardı ama bu kitapta gördüğünüz gibi çokgenler, genel dörtgenler, açı, çemberde açı, uzunluk, yani hepsi ve katı cisimlerle analitik var. Yani tüm geriye kalan geometri konularını da ikinci kitaba atmışlar. Onda da şöyle bir basitçe bir göstereyim. Bu da yine başlangıç kitabı. Önce bir hafif kalıp veriyor. Sonra bir onunla ilgili formül. Bunu da bir tane örnek soru çözüyor bazı zaman. Onunla ilgili siz gidiyorsunuz. Evet. Şöyle bir bakın. Yani anlayın, acaba seviyenize uygun mu yoksa çok mu basit sorular? Zaten bundan basit yok arkadaşlar. Bu en basit yani. Ama belki seviyeniz daha yukarıda olabilir. Yani ben bunları biliyorum. Temel kalıpları biliyorum. Ben zaten 9. 10. sınıfta temel dövüş taktiklerini öğrendim. Daha ilerisine gitmek istiyorum diyenler olabilir. Onlar için uygun değil yani, geliştirmez, boşa zaman alacaktır.
Ayrıca şöyle de bir taktik vereyim. Mesela bu birinci kitabı çözersin. Üçgenlerini oturtturursun. Sonra hemen bir tane üçgenler fasikülü alırsın. Mesela hangisi olabilir? Evrensel iletişim olabilir. Onu kanalda da inceledim. Veya Tonguç Kampüs'ün üçgenler fasikülü var. O da güzel. O da olabilir. Ondan alırsın. Yanına da bunu alırsın. Hem bundan gidersin. Hani mesela bu zaten basit ya. Biraz bundan çözersin. Biraz da üçgenlerden çözersin. Hem üçgenlerin tekrar edilmiş olur. Hem de buradan yeni konuları öğrenmiş olursun. Daha da kaliteli bir şekilde bol soru çözerek alttaki eksiğimizi tamamlayarak ilerleriz. Ondan sonrası zaten deneme çözeriz. Veya daha zor kaynaklar var mesela. Orijinal olur, 3, 4, 5 olur, acil olur. Onlarla yolumuza devam ederiz. Ama bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.